Binlerce yıllık tarihi, sayısız kültürel zenginlikleri, tarifsiz tabiat güzellikleri ve muhteşem doğa manzaraları, eşsiz ürün yelpazesiyle zeytinin, kayısının, incirin, eriğin başkenti Mut gezimize devam ediyoruz efendim. Şu anda Mut'un en işlek merkezlerinden Kale Meydanı'ndayız. Hemen arkamızda tüm ihtişamıyla Mut Kalesi'ni görmektesiniz. Hadi hep birlikte gezelim. İlçe merkezinin kuzeyindeki bir tepe üzerinde bulunmaktadır Mut Kalesi. Tüm ihtişamıyla tarihe meydan okur. Kalenin yapım tarihi kesin olmamakla birlikte ilk çağlara kadar uzanmakta. Bazı iddialara göre Hitit döneminde kalenin yapımına başlanmış, bugünkü görünümü Karamanoğulları zamanında olmuş. Bizans döneminde de onarım geçirilmiş. Mut Tarihi Taşhan'dayız. Yanımızda eski dönem belediye başkanı Sayın Selahattin Arslan var. Ee, merhaba başkanım.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Biz de iyiyiz. Şimdi e, burası oldukça eski tarihi olan bir yer. Önce sizden buranın tarihini, sonra burayla ilgili yeni bir projeniz var. Onu dinlemek isteriz. üç yüz yıl öncesine dayandığı doğru mudur?
Doğru, doğru. Buranın ilk yapılış tarihi bin yedi yüz yirmi beş. Ee, o zaman eski bir Osmanlı paşası olan Hacı Sullah Paşa tarafından yaptırılmış. O dönem e, günün koşullarına göre uzunca bir süre hizmet vermiş. Buranın ikinci bir bölümü var. Doğu cephesinde Katırlık diye tabir edilen, eskiden otomobil olmadığı için yaşam e, hayvanlarla sağlanıyormuş. Onların barındırıldığı bir bölüm var ama onlar çok ayakta kalmadı oradan herhangi bir şey. Bura o yıldan bu yana E, değişik amaçlarla kullanılmış. E, Hacı Yusufullah Paşa benim dedem oluyor. Aynı aileden ve veraset yoluyla da bize kadar intikal etti.
Yani özel mülk mü burası aslında?
Tabii burası özel, e, tapu kayıtlarında aileye tapuda tescilli bir mülkiyet.
Hı hı.
Evet.
Evet, şimdi peki buranın tarihi bir mekan olması gerçekten çok önemli ve ama turizm anlamında da değerlendirilmesi gerekiyor. Programın başında da söylediğim gibi ben çocukluğum Mut'ta geçti ama burayı hiç görmemiştim. Bugün e, vesile oldunuz, gördüm.
Vesile oldu.
E, burası başka hangi amaçlarla kullanıldı daha önceki dönemlerde? Şimdi projeye geçeceğiz ama projeden önce geçmişini merak ettim. Yani bu kadar eski, bu kadar önemli bir yapının herhalde atıl kalmamış olması gerekiyor. Ne tür amaçlara hizmet etti?
Şimdi efendim burası bin dokuz yüz altmış üç yılına kadar kapalıydı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Mut Belediyesi ilçe pazar yeri olarak belirledi. Burada ilçe halkının ihtiyaçlarını gidermek için pazar kurulurdu. Yaş sebze meyve üretenler veya satanlar, kasaplar, diğer el sanatlarını icra eden esnaf vardı. altı yedi yıl bu şekilde Mut halkına hizmet verdi. Daha sonra Mut Belediyesi daha geniş bir pazar yeri kurunca burası o işlevliğini kaybetti. Çok sınırlı sayıda el sanatları üreten esnaf kaldı. Daha sonra onlar da ayrıldı. Boşalınca kapalıydı burası. Aile bireyler işte depo olarak şeklinde kullanılırdı. Herhangi bir işlevi yoktu. Tarihi bir mekan, güzel bir yer. Topluma bir türlü açamadık. Topluma kazandıramadık ama şimdi yeni bir vesile oldu. Yeni bir projeyle topluma açıyoruz.
Lal Paşa Camii'ndeyiz şimdi de. Cami Karamanoğlu Alaaddin Bey'in kölelerinden Lal Paşa tarafından yapılmış. Lal Ağa'daki kabiliyeti fark eden Alaaddin Bey onu azat edip kölelikten çıkarmış ve okutup yetiştirmiş. Lal Ağa Camii'nin doğusunda iki türbe vardır. Üzeri konik çatıyla örtülü olduğundan bunlara kümbet demek daha doğru olur. Muntazam kesilmiş küfeki taşlarıyla yapılmış kümbetlerin birinde üç, diğerinde dört mezar vardır. Cami avlusu duvarı ile Çınarlı Park'ın duvarları arasında Çarşı Caddesi geçer. Bu cadde ilçenin ikinci işlek caddesidir.
Evet, şimdi de Mut Balabolu harabelerindeyiz. Diğer adıyla Adrasos harabeleri. Büyük bir antik yerleşim alanı olduğu görülmekte. Çok sayıda lahit ve duvar kalıntıları var. Üzerinde yer aldığı tepenin adı Balaboğlu ya da Balabolu olarak geçmekte. Roma döneminde iskan gördüğü anlaşılan kent, coğrafi ve stratejik önemi nedeniyle müstakil bir şehir olmuştur. Daha sonra Bizans İmparatorluğu'nun zaman zaman İzorya'nın himayesine girmiştir. Tepenin çevresindeki kayalıkların yükseklikleri, girinti ve çıkıntılar düzeltilerek küçüklü büyüklü birçok oda meydana getirilmiştir. Mezar şekilleri oldukça çeşitlilik göster- göstermektedir. Lahitler işlemelidir. Motiflerin içerisinde çelenk, halka, içerisinde ise rozet veya yoncaya daha sık rastlanmaktadır. Ortada iki sütun arasında oturan bir insan ve iki yanında ellerinde farklı objeler tutan iki insan vardır. Birçoğunda da haç motifi ve yazıtlar bulunmaktadır. Tarihte çok önemli olaylara sahne olan Mut'un mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden biridir Adrasos. Evet, şimdi Torosların zirvesinde bir noktadayız. Buradaki insanlar hayvancılıkla geçiniyorlar. Şimdi hep birlikte etrafa bir bakacağız. Ne var ne yok. Abi amca gördüm burada. Amcam nasılsın? Şöyle geleyim biraz muhabbet edelim seninle. Tamam. Hoş bulduk. Yaş kaç amca?
Yaş yetmiş dört, yetmiş beş.
yetmiş beş.
He.
Ee, kaç çocuk var?
Ee, iki oğlan var, üç kız var.
İki oğlan, üç kız. Torun da var o zaman.
Var.
Kaç tane?
İki birinden, iki birinden.
Peki amcam, siz yaz kış burada mı oturuyorsunuz?
He. Yaz kış aşağıda oturur. Yazın burada oturur.
Yazın ne zaman geliyorsun buraya sen?
Lisan aylarında. Lisan aylarında değil mi?
Sen de yaklaş bize şöyle yanımıza, beraber muhabbet edelim.
Haydi bakalım.
Tamam. Nisan ayında geliyorsunuz buraya. Şey mi? E, koyun mu var, keçi mi var, ne var?
Geçi var, Ruhan geçi.
Kaç tane?
yüz yirmi.
Oo amcam çok zenginsin maşallah.
Nere zenginin fakirin?
Neden?
altmış beşliği az verirler.
Kim az veriyor?
<laughs> Hükümet.
Hükümet az mı veriyor sana altmış beşliği?
He, hükümet az veriyor.
Tamam. Kışın nerede oturuyorsunuz?
Kızın aşağılarda.
Aşağılarda. Evet. Sen oğlusun herhalde. Tamam. Ee, nasıl geçiyor burada hayat? Ne yapıyorsun? Akşamları burada elektrik falan var mı?
Güneş panel var.
Güneş paneli var. Sen mi yaptırdın onu?
He. Ben aldım.
İşte zenginlik böyle bir şey ya.
Nere zenginin? Bak o zaman döverim bak. <laughs> Değne alıyor da onun suyu.
<laughs> Gö- gönlün zengin amcam senin.
He?
Gönlün zengin gön.
Gönlüm zengin.
Aynen.
He.
Ee, peki hiç Mut'a iniyor mu? Hep burada mısın?
Ya hastalıktan gidemiyorum. Hastalıktan gidemiyorum. Geverleri giderdim.
Hı, ne, nasıl hastalığın, ne hastalığın var? Yoksa şu koronayı mı?
Ya işte korona var.
Korona var diye almıyorlar.
Korona var, devletmiyorlar.
Peki korona buralarda rastlandı mı hiç?
Hiç yaslanmadı daha.
Daha şükür.
Bu şükür buralarda hiçbir yaslanmadı.
O neden biliyor musun amcam? Siz çok doğal şeylerle besleniyorsunuz da ondan.
He işte.
Değil mi?
He.
Biz şehirde hep her şeyin hormonlusunu yiyoruz.
He, her bir şeyin hormonunu yersiniz.
Biz bazen de doğal yiyoruz.
Biz de yeriz de. Biz o kadar dağda gezince o kadar değiliz.
Şimdi Nuri Sofi Türbesi'ndeyiz. Mut'un Yalnızcabağ Köyü Değirmenlik Yaylası mevkinde Nuri Sofi Türbesi. İlçeye yaklaşık elli beş kilometre uzaklıkta. Anadolu'ya ilk yerleşen Türklerden Karamanoğlu Beyliği'nin kurucusu Nuri Sofi, Anadolu Türk tarihinin en önemli figürlerindendir. Evet, şimdi de Mut Kadıköy Köprüsü'ndeyiz. Orta Toroslardan Geyik Dağları ile Haydar Dağları'ndan iki kol halinde doğan Göksu Nehri, Mut ilçesinin güneyinde birleştikten sonra Göksu adını alır. Uzunluğu yaklaşık iki yüz altmış kilometre olan Göksu Nehri, Taşucu ve Silifke arasında bir delta yaparak Akdeniz'e dökülür. Mersin'in en önemli akarsularındandır. Yaban hayatı açısından oldukça zengin olan Göksu Deltası'nda üç yüzden fazla kuş türü yaşamaktadır. Uluslararası Kuşları Koruma Derneği Konseyi tarafından Avrupa ve Orta Doğu'nun önemli kuş cennetlerinden biri olarak değerlendirilmiştir. Mut seyrimizi bugün burada noktalıyoruz. Başka diyarlarda buluşuncaya kadar sağlıkla, mutlulukla, esenlikle kalın. Hoşça kalın.